Kardeşlerim selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Ben Barış. Bu da bir Avrupa'da, Polonya'da iş bulma videosudur. Baştan söyleyeyim, abone olmayanlar için tam detay veremiyoruz. O yüzden önce abone ol ve bir yorum yaz. Ondan sonra detaylı videoları görebilirsin. Ve daha fazla böyle iş bulma videosuyla karşılaşabilirsin. Lütfen abone ol ve zil butonuna bas, aktif tut. O zaman bu iş bulma videosunun tamamını tam açık olarak izleyebilirsin. Abone olmazsan zor. Kardeşlerim, biliyorsunuz Ukrayna'da bir savaş patlak verdi. Her şeyden önce savaşta ölen bütün insanlara Allah rahmet eylesin. Dini, dili, ırkı, rengi hiç fark etmez. Ölen insanların hepsine Allah rahmet eylesin. Biz insanları Müslüman, Hristiyan, Katolik bilmem ne diye ayırtmayız. Allah'a şükürler olsun. Bizim için ölen insandır kardeşim. Fakat Avrupa'daki bazıları maalesef ölenler Müslüman olunca çok önemsiz, ölenler kendi dinlerinden olunca çok önemli geliyor. Bu yanlış bir yaklaşım. Neyse. Bizim konumuz şu. Kardeşlerim, ben Polonya'da yaşıyorum. Bilmeyenler için kendimi tanıtıyorum. 11 yıldır Polonya'da yaşıyorum. 5 yıldır da tır şoförlüğü yapıyorum. Polonya'da firmaların aşağı yukarı şoför eksiğinin %30'unu, %40'ını Ukraynalılar dolduruyor. Fakat savaşın patlak vermesinden sonra Ukraynalıların bir kısmı kendileri ayrıldı, ailelerine gidip sahip çıkabilmek için. Kalan bir kısmı da seferberlik emrinden dolayı ayrılmak zorunda kaldı. Bu da acilen Polonya'da bir şoför açığına sebep oldu. Fakat unutmayın, gidenlerin büyük bir kısmı geri gelecek, hatta daha fazlası geri gelecek diye bekleniyor. Bu durumda bu boşluk kısa bir zamanda dolacağı için aradaki bu zamanı fırsata çevirmemiz gerekiyor. O yüzden size iki tane web sitesi vereceğim. Birinci web sitesi burası. Bu firma kendine ait araçlarıyla çalışıyor. Diğer web sitesi de Almanya'da size bir iş bulma ajansı gibi diyebilirim. Yani hem Polonya'da hem Almanya'da size iş bulabilirler. İnternette çok reklamlarını görüyorum ama nasıl bir sistemle çalışıyorlar, ne olar bilmiyorum. Bakacağız beraber. Hemen başlayalım. Görüyorsunuz videonun web sitesi adresi skat.com.pl. Bu firmanın web sitesi adresi. Açar açmaz karşınıza böyle bir web sitesi gelecek. Mobil diye düşünüyorum telefondan açtığınız zaman. Sağ tarafta dil seçeneği var. Hemen yukarıda bayrak resimlerini görüyorsunuz. Biz Lehçe olarak devam edeceğiz. Ben Lehçe dilini kullandığım için.
Bakın 3 tane çizgi var bayrakların yanında. Tıkladım. Hemen sol tarafta şey açıldı. Çok uzatmıyorum kardeşlerim. Burada bir sürü şey var. Burada bizim ilgimizi, bizi ilgilendiren DLA Kierowcy. Bu şoförler için demek. Yani Kierowca diye okunur. Bizi demek. Buna tıklıyoruz kardeşlerim. Kardeşlerim bu firmada yaklaşık 150 araba var. Önce onu göstereyim. Yaklaşık 150 araba var. <coughs> Özür dilerim. 6 ayrı yerde şubesi var. <coughs> 30 yıllık da deneyimi var. Araçlarının hemen hemen neredeyse tamamı DAF ve turuncu renkte. Şurada bakın binası iş yerinin. Taşıma firmasının binası. 250 çalışanı varmış. Şu çalıştıkları ülkeler görüyorsunuz. Şurada altta da zaten video şeklinde şeyi görebiliyorsunuz. Aynen böyle gördüğünüz gibi bir video var. Sol tarafta oynatma butonu var. Nereye neler yapıyorlar vesaire. Biz geçelim hemen gene kariyere. Sol tarafa tıkladık 3 çizgiye. Sol taraftan DLA Kierowcy. Yani sol taraftaki menünün 1, 2, 3, 4, 5. 5. DLA Kierowcy tıkladık. Hemen diyor ki Kierowca uluslararası. Şimdi diyor ki Karta Kierowca. Bunu zaten Polonya'ya geldiğiniz zaman ağır vasıta ehliyetinizi, yani ben sol taraftaki şeyi okuyorum. C artı E hemen altında neler ihtiyacı olduğunu söylüyor. Diyor ki Karta Kierowca ilk Karte Kierowcy. Bu arkadaşlar takograf cihazına soktuğunuz karttan bahsediyor. Buraya geldiğiniz zaman iş için kendi şeyinize de çalışabilirsiniz. Kartınıza da. Zaten maksimum bir ay içerisinde de 100 zloty ücret karşılığında herhangi bir sınava girmeden değiştirebilirsiniz çipli sürücü kartını. Altında ehliyet C artı E. Onun altında varsa ADR demiş. Yoksa burada da öğrenebilirsiniz demiş. Yani biz de sana beraber çalışarak alabiliriz demiş ADR. Şimdi aşağıda bir numara var arkadaşlar. İsterseniz bu numarayı arayabilirsiniz. Eğer ben İngilizcem iyi, Almancam iyi diyorsanız mutlaka vardır Almanca İngilizce konuşan. Çünkü o bayrağın resmini koymuşlar. Tıkır tıkır konuşursunuz. Ha yok kardeşim abi ben böyle riske girmeyeyim yani diyorsan hemen sana bir mail adresi bulalım. Yine sağ taraftaki 3 çizgiye bastık kardeşlerim. En aşağıda contact. Şunun altında bakayım bir mail adresi var mı? Yok. Bakın sol tarafta siyah bir yazı. Contact. Tıkladım.
İşte bakın sol tarafta görüyorsunuz. Gdansk yazan yer Gdansk benim bulunduğum yer. Yani burası ana binaymış. Adresi burası. Telefon numarası orada ve yine sekreterin, yani sekreteryat demiş. Oraya mail atabilirsiniz direkt. Bakın bu firmanın London'da da şeyi varmış. Londra'da da merkezi varmış. Bakıyorum, bakıyorum. Arkadaşlar arzu ederseniz sol tarafta sekreteryat yazan kısmın altındaki sekreteryat@scat.com.pl'ye gönderebilirsiniz telefon şeyi, maillerinizi. Ama ben sizin yerinizde olsam her iki mail adresine de gönderirdim. İşimi garantiye alırdım. Evet, bakıyorum başka var mı şey. Burada bir sürü telefon numaraları var da o yüzden yok kardeşim. Burada bizi bağlayan dediğim gibi şu ikisi. Şu anda ekrana gelenler. Bu ikisine gönderelim. Daha da başka bir yer var mı? Yani maalesef. Genelde direkt firmaya, yani iki tane yol var. Ya telefon açıp konuşacaksınız ya da sekreteryat adresine göndereceksiniz şeyi. Maillerinizi. Ondan sonra Allah yardımcınız olsun. İnşallah bir faydası olur. Şurada bir gene sağ tarafa tıklıyorum, üç tarafa. Kariyera dediğimiz kariyer yani. Bakalım bir şey var mı orayla alakalı, bir mail adresi var mı? Şurada bölgeleri seçiyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki en altta olan, şu anda seçtim Cała Polska. Bütün Polonya. Az önceki yazdığım şeyler, araçlarla alakalı bilgiler vesaire. Yani genelde telefon numarası veriyorlar kardeşlerim. Ben dediğim gibi yani arzu eden mail atsın. Ben kendime, İngilizceme, Almancama güveniyorum diyen arasın. Veya bakın şurada görüyorsunuz Aplikuj diye yazıyor. Aplikuj demek aplikasyon. Yani sizi başka bir web sitesine yönlendiriyor. Burada eğer İngilizce çıkarsa şeyler karşınıza, deneyelim. Tıkladım Aplikuy'a. Evet bakalım. Maalesef arkadaşlar Lehçe çıkıyor. Yani imiye yazan kısım adınız, nazwisko soyadınız, mail adresiniz, telefon numaranız, ondan sonra kraj hangi ülkedesiniz, hangi şehirdesiniz, region hangi şehir, Miasto, kapatmak zorundayım, hanım arıyor da. Miasto, şuraya da bakın dosya seç kısmına CV'nizi ekleyebilirsiniz. Yani telefondan CV'nizin kayıtlı olduğu yeri bulup yükleyip Sonra evet, tak evet demek, niye hayır demek. Yani burada şeyi söylüyor. Ehliyetiniz var mı? Evet var. ADR'niz yoksa niye olan, yani ikincisi. Niye'ye tıklayacaksınız. Aşağıdaki üçüncü şık ise kursa gidiyorum demek şıkkı. Jestem w trakcie. Kardeşlerim, dediğim gibi buradan da kariyer kısmından da buradan da imię, nazwisko, mail, telefon kısımlarını doldurup ülke, şehir, bölge, yani bölgeden şuradan dosya seçip CV'nizi ekleyip şuradan da evet, yani tak evet demek gördüğünüz gibi işaretleyip yukarıya da hayır ADR'm yok deyip aşağıdan geliyorsunuz. Şu iki kutucuğu sol tarafta yazan boş kutucuklar var. Bunları işaretliyorsunuz. Hop hop. Aynen benim yaptığım gibi. Sonra aşağı geliyorsunuz. Bakın en sağda şöyle Wishli W ile başlayan bir kelime var. Sağ ekranın üst tarafında Wishli. Wishli dediğiniz zaman da gönderiyor kardeşlerim. Şimdi diğer videoya geçelim. Durduralım bunu.